Ona da gidemedik. Orada boşa gitti. Ananı! Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar. Kimle girdiğime dair bir fikrim yok. Bakayım bir. Fredrin'le girdim. Bir de Dige ile girdim. Ee, şimdi karşıda sıkıntılı çarlar var. İlham aldım aslında. Lolita vardı. İlham almasam iyiydi ama bir kalkan açacak. Ben ilham bastıktan sonra her şey boşa gidecek. Neyse. Şimdi savunmamızı çıkalım abi. Önceden. Hayabusa için çıkacağım. Bozuk bir çar. Bak mesela abi şimdi karşı bizimkilerin oyun bilmediği. Bizimkilerin demeyeyim de bizim midin. Ee, ne çektik? Ha, Fredrin'i çektik. Elemanlar direkt kimi aldı? Bir tane slow itemiyle patates edecek. Ekstra Fredrin de var. Freya da var pardon. Ee, karşıda Hayabusa'yı ikinci pikten aldılar. Bizim eleman gitti. Novari'yi aldı. Patates olacak. Bence bununla uğraşmayayım ben ya. Yok yok, bununla uğraşmayalım. Şimdi hocam seni de büyü direnci yapsam aslında güzel olur ama. Dur şu kimi kardeş buraları itsin ya. Ee, Hayabusa gelecek çünkü oraya açılmayalım. Hayabusa az daha ölüyormuş zaten.
Geri çekil.
Hayabusa mavisini almıştır. Aynen bu dürttüğüne göre var burada bir şeyler. Belliydi ya. Belli oyun tarzları. Bu arada A D C'nin farmını aldı sanırım. İki tanesini. Güzel güzel iyi oldu. Burada düşmememiz hop. Bir tane daha vurdun. Güzel, seni de aldım. Şimdi Hayabusa rotasyonu gitti.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Bunun ultisi yok ama dönebilir. Biraz oldu atalı. Bence oraya devam etmeyeyim. Şuradan yoluma bakayım. Güzel güzel. Kill'le başladık. Seni kaçırmayayım lan. Evet, kaçırdım. Ee, base atmış olsa, şuradan dönse, dolaşsa dört. Oo, bizim mavide.
Savaş büyüsü beklemedim.
Kesin ne onu? Ha, öldü.
Düşman katledildi.
Çalmış ama.
Tamam. Kaplumbağaya saldır.
Şimdi birazcık takasa girsem.
Savaş büyüsü beklemedim.
Ölmez şu ananı avradını ya.
Katledildin. Takımın kaplumbağayı katletti.
Hiç de slow'unu hissetmedim ki. Niye öyle oldu? Birazcık gelseydi slow'u çıkardım ben oradan. Yani en azından şu tarafa atardım Q'yu. Bedava kill verdik ya. Neyse Lolita'ya gitmiş, sıkıntı yok. Olsun diyelim.
Atmayalım ultimizi şimdi. Bekletelim biraz daha. Haya mavisini aldıktan sonra buraya gelmiştir bence. Çalamadık mı lan? Bunlar niye bu kadar açık oynuyor onu çözemedim. Haya gelecek kanka, gel geri. Gördün Hayabusa'ya, gel geri. Bak bir tane zırh botum var, o kurtarmaz beni şu an. Oo, şarjım azalmış. İtin yavrularım, itin yavrularım. Kanka Haya gelecek. Gelirseniz saldırırım, gelmezseniz saldırmam. Lolita sıkıntı çıkartabilir. Onu da yanlış attık. İyi bari ulti atmadı.
Düşman katledildi.
Buna niye yetişemiyoruz? Saf basmış peki. Şurayı önden önden itelim hemen. Ondan sonra bu kuleyi bayağı bir dızlarız. Haya ulti at. Aa, Haya da gitmiş, tamam. Freya öldü herhalde. Vur bebeğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam sen git bayağı bir.
Saldır! Saldır!
Ya bu niye hızlanıyor bir anda? Onu çözemedim ki ben. Nişancı ambleminin pasifi mi? Sen de önüne geç onun. Kule de bana dönsün.
Katil!
Nişancı ambleme mi girmiş ya? Aynen. Ben de diyorum bu sabahtan beri nereden hız alıyor? Bir şey de yapmıyorum diyorum kendi kendime. Çabuk vur lan.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam, Haya da yok burada. Aç burayı. Mid'deki ölecek muhtemelen.
Bir kuleyi yıktın.
Şunu alalım. Güzel, savundu minyonu. Haya onu bekliyor şu an. Gidecek herhalde peşine de. Şimdi bu elemanın safı yok. Şurayı ben hemen ittireyim. Aa, deli oldum ya. Ben de diyorum bu çocuk nereden hız alıp alıp duruyor sabahtan beri. Fırla mı girmiş dedim hatta beni ilk kestiğinde bir baktım. Güzel, onu da aldı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam güzel, iyi durumdayız şu anlık. Buradan biri gelir mi? Görüş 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 görüş.
Bir düşmanı katlettin.
Change akıllı oynadı burayı.
Saldır!
Aldı oranın farmını, yapacak bir şey yok. Ben hemen üste gideyim. Ben Lolita'yı mı kestim lan? Üç kere de onu kestim herhalde. Abi arada kalıyor. Ondan sonra boşuna ulti basıyor yani. Hata. Hataları affetmeyeceksiniz. Bam bam bam. Bu arada dünkü içeriği sevmişsiniz arkadaşlar. Onda nasıl oldu biliyor musun? Kanka bir de bir baksanız güzel olacak. Giden var mı? Yok herhalde. Boşa gitti. Git la base'e. Ne yapıyorsun da ben base'e gideceğim. Beni bırak. Onda nasıl oldu söyleyeyim size. Ee, Mid gitti mi? Burada gitmemiş.
Harika oyun.
İnşallah söyleyeceğim. Şunu da alayım.
Şunu da zırh ya da zırh yapalım ya. E, o da şöyle oldu arkadaşlar. Bulmadı yedi dakika maç. Ben kafayı yedim, tamam mı? Solo girecektim dün. yedi dakika maç bulmadı. Ondan sonra takım alıma gözüm çarptı. Dedim ben şuna bir basayım. Tut lan onu. W atsan kesmiştin. Neyse ben ondan sonra vurdum buna. Ay takım alıma vurdum da lan. Takım alıma girdim. Oradan baktım. Bir iki defa attılar beni. Ondan sonra dedim ben böyle bir şey yapayım. Dedim oradan devam. Sonra öyle bir içerik çıktı. Bu arada hoşunu, hoşunuza gitmiş. Sen ne yapıyorsun? Flash atmayacaksın değil mi? Agalar gelmeniz lazım. Digide ulti var mı? Yok herhalde.
Ulti hazır değil.
Lolita buralarda. Change de burada. Şimdi.
Kaplumbağaya saldır.
Gelirler dedim de gelmediler.
Savaş büyüsü beklemedi. Ulti hazır değil.
Şuradan bir şey çıkartır mıyız? Ulan Lolita'yı gördüm. Onu atlayacaktım normalde.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Dur şimdi şu üstte bir tık baksaydık iyiydi ama. Bunun mavisi var.
Toplan.
Onun mavisini de bence zorlamayalım. Kanka sen şuraya bir bak. Ben şu alttaki elemanı oynamaya çalışayım.
Saldır.
Şöyle seni şu tarafa doğru atalım.
Düşman katledildi.
Güzel.
Bir kuleyi yıktın.
Şimdi arkadaşlar bu arada bir yorum ve like atarsanız çok sevinirim. Onlar etkileşim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum cidden. Birer, ikişer, üçer yorum neyse atın artık. Bir de like atın. Mis. Abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. Abone olan arkadaşlar da zili açarsa çok sevinirim. Bu yine geldi beni buldu. Tamam. Ee, şimdi ben bir base'e gideyim mi? on dört kişi izliyorum. Şu an global kaçım bilmiyorum. Kasmıyorum bu arada. Alt gitti. Ben oraya gitsin diye mi geldim lan?
Kuleniz yıkıldı.
Yakıştı mı bu? Neyse arkadaşlar durum bundan ibaret. O içeriği sevmişsiniz, onu yaparız. Haftada bir. Haftada bir de handcam yaparız. Gerçi onları bu ara yapamayabilirim. Fındık başlıyor. Hayabusa niye ağlıyor?
Ulti hazır değil.
Bu arada hiç doğru rüzgarı çıkasım yok buraya. Belki ayakkabıyı satıp bir ihtimal. Geldim geri. Gelen farmı da alalım.
Gelen var mı? Yok herhalde.
Tamam. Tamam.
Orada kimse yok. Aldınız görüşü. Güzel, tamam, iyi durumdayız. Şimdi bir Lord Fight'ı. Freya'mız ne alemde bizim? bir bir oynuyor. Tamam, güzel. Karşı X P de aynı şekilde bir bir oynuyor. Bunlar birbirini tamamlamış hocam. Bir dakika. Ortalık karıştı birazcık. Ben şakasına saplamıştım. Niye bu kadar ciddiye aldınız ki benim saplamamı?
Seri katil.
Onu da gidemedik. Orada boşa gitti.
Düşman katledildi. Kana susamış. İki de
Ananı... Ay! Şaka mı yapıyorsun sen? Lan oto vurdu. <laughs> Ağlarım ya. Oto vurdu lan. Oğlum mükemmel kaydatmıştım ya. Lan kill de alamamışım oradan. Asist de yaramış hepsi. Ah be oğlum ya.
takımın bir kule Takımın yıktı. Bir
Saldırı yardımı kapatınca olmuyor kanka. Adam üzerine koşuyor mal gibi. <laughs> Ha, bu arada iki eldir karşıdaydı lan bu çocuk. İki eldir los alıyordu karşıda. Şu an bize geldi. Video çal video çekeyim dedim. Bak loslara denk gelmedi. Win'e denk geldi. Ona nasipmiş.
Takımın bir kule yıktı.
Gereksiz. <laughs> O neydi oğlum öyle ya? Saçma sapan. Ben bir red alayım mı? Fredrin'in işine de yarar gerçi de.
Savaş büyüsü
Oğlum mükemmel oynamıştım ya. Şimdi arkadaşlar doğru rüzgarını biz çıkalım yine de.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki.
Bir şey çıkar mı oradan? Seni bitirebilir miyim? Şöyle hop yapsak. Abi şu W Q'nun güzelliğine bakar mısın ya? Ben kimiye de şey atacaktım, ulti atacaktım bu arada da. Lafıyla uğraşana kadar. Şu W Q'nun güzelliğine bakar mısın abi? Like hak etmedim ya. Kurban olayım. Neyse neyse. Hop yakala saplar. Öl la artık hadi la.
Takımın bir kule yıktı.
Girelim orada. Girmeyelim. Şurayı bitirelim. Biri bir şey yazmıştı. Ne yazmıştınız? İyisin iyi. Ha, şu an global bir olan çocuk. Allah'ım ben kasmadığım için globalsin. Kendine gel. Kendine gel. İyisin iyi değil, en iyisisin yazacaksın. Şurayı ittirelim.
Şunu kapatıp şimdi ne alacağım? Ee, bir Atlantis patlar. Zırh delmelik bir durum var mı? Ona bir bakayım. Yok herhalde, bir lafı tank için. Onları ben kayda ata saplaya saplaya oynarım onları. Evet. Ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Şuranın farmını alalım. Para şu ancık önemli arkadaşlar. Şu an paramız iteme yetmiyor. En son şu çelik ayağı satacağız. O zamana kadar kanka arada kalacak. Yani niye böyle bir şey yaptın ki? Lord öncesi hiç iyi olmadı. Şimdi üç orada. Ben şöyle durayım da. Haya gelirse diye. Güzel, az daha gidiyordu bu arada.
Lord'u katletti.
Şimdi hocam buraya yeşil isteyeceğiz. Orayı da bence ben alayım artık. Yeter. Sen fazla bile aldın. Sallan bana. Sallan bana Joshua. Güzel. Para lazım. Para para. bin iki yüz bunu sattık. üç yüz verdi, bin beş yüz. Ölümsüzlük alabilirim bu arada. Hasar diyorum ama. Son fight çünkü. Şurada biri var mı acaba? Olsa da digi benle. Yetecek misiniz altı? Tamam, orada bir tane minyon var. Anca denk gelir zaten.
Yoldayım. Beni bekle.
Bunu alacağım ya.
Saldır. Bir kuleyi
Ben açtım burayı.
takım arkadaşı
Lord ölmüş bile. Az can da yok. Şunun mavisini hızlayalım. Freya da ölmüş.
Saldır. Saldır.
Tek attılar la çocuğa. Çocuk yok oldu. Lolita vurmadığım zaman niye kalkan açıyorsun kanka önüme? Digi ulti. Lan gitti ona çarptı. Manam yok. Bizimkinin de canı yok. Hiçbir şey yok. Ona çarpmasa Hayabusa'yı da kesmiştim bu arada. Ultiye Hayabusa'ya attım ama. Gitti arkadan bir tane tırtıl çıktı. Ölümsüzlüğü boşa mı aldık ya? Ben orayı açarım diye düşündüm. Bizimkiler altı açar diye düşündüm. İşte Digi olunca böyle oluyor. Early'yi falan çok temiz oynuyorsunuz ama oyun sonu fight başlatamıyor eleman. Yani ne yapabilir ki? Karşı hamle yapacak, öyle gireceksin. Diğer türlü boş. Gelmezler herhalde oraya. Biraz daha uzarsa kimi can yakacak. Dur bakayım şöyle aralara bir yerlere girmeye çalışalım.
Orada kimse yok. Lolita görünmezlik basmadığı sürece buralara kolay kolay yakalanmam gibi. Gir bebeğim önden. Dım dım. Hadi penguenim. Joshua, ay Joshua diyorum. Frederick'in hani penguen gibi değil mi? Baksana. Pay tak pay tak pay tak. Arkadaşlar çok arada kaldım ben. Ay anasını ya. Lan ölmedi ya. Of. Haya da ölmedi. Bunlar ne böyle ya? Bir can bir can kaç. Bak canlara bak. Ananı avradı. <laughs> Bizimkilerde bir can işlemiyor arkadaşlar. Bizimkiler yok oluyor direkt. Tamam, Hayabusa gelemez buraya. Yalnız bu Lord fight'ında bitmezse sıkıntı.
Takımın lordu
Hocam vuramıyorum ki. Bana vuruyor. Kanka geri gelmen lazım.
düşman katledildi. İkide iki.
Oğlum bir ultiye yok mu oldular? Yok, Freya varmış lan. Ben de diyorum ne oldu bunlara, yok oldular.
Takımın bir
Sakin ol oğlum. Sakin ol boss canavarı.
buraya kadar.
Yetişemiyorum ki. Hep şu nerede o? Hep şu item yüzünden. Ben böyle bitiririm ki bu oyunu. Güzel oyundu bu arada. Zevk aldım ben. Arkadaşlar like atıp yorum atmayı unutmuyorsunuz. Abone değilseniz de abone olarak destek oluyorsunuz. Bu kardeşinize güzel yerler. Aa, bir maç sonra zafer oluyoruz. Çoktan olurdum şimdiye de. Kasmadığım için olmadık. Güzel. Global on beş yakala. on nokta bir almışız. beş iki on birlik bir skorumuz var. Güzel on altı kile katkımız var. Tankımızın da on altı. Jungle'imizin on yedi. O bizden bir tane fazla oynamış. <laughs> Gerisi hep aynı hocam. üç girdik zaten. Diğerlerinin dokuz on aralarda takılmışlar. Hasarımız güzel. Güzel vurmuşuz. Kule hasarımız da güzel. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.